Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dostlar, videomuzun konusu Adıyaman Menzil'deki beylik mi diyelim, imparatorluk mu diyelim, cumhuriyet mi diyelim, artık adını siz koyun. Özerk bir bölge var. Girişinde bir bariyer var. Birileri sizi oradan karşılıyor. Niye geldiniz, neden geldiniz diye. Eğer onlardan değilseniz zaten girmeniz zor. Güzel bir araziyi güzel bir şekilde böyle kapatmışlar. Gidenler bilirler. Gerçi cenaze töreninden herkes gördü ne olduğunu. Hakikaten gösterişli, böyle bayağı bir şatafatlı camiler, yerler, şunlar bunlar. Sonra da babanın vefatından sonra 3 tane evladın ayrı ayrı tövbe almasıyla bütün Türkiye'nin gündemine oturan Menzil tarikatının bu Adıyaman'ın ilçesinin durumunu herkes biliyor. Şu anda bütün memleket üç maymun oynuyor. Yani hiç kimse görmüyor, duymuyor, konuşmuyor. Kendi hallerine bırakmışlar gibi. Şimdi bu adamların kaç milyon doları var? Zenginin malı züğürdün çenesini yorarmış. Bayağı bir konuşuldu. İşte milyar dolarlar. Bu milyar dolarlar nasıl elde edildi? Çok basit arkadaşlar. Çok basit. Müritlerin 1 liraları 3 liraları gibi gözüküyor. Şimdi orada bitmeyen tükenmeyen çorbaya inanan bu müritler boş geçmiyorlar tabii. Zaten şimdi videoda göreceksiniz diyor, boş geçmeyin diyor. Bunlarla ilgili çok video yaptık tabii. Sayısız video yaptık, yapmaya da devam edeceğiz. Şeyhleri diyor ki, vefat eden şeyhleri diyor. Ben diyor bu hayvanlarla, tarlalarla ilgili diyor, çağırırım diyor cinleri, cinler gelir çalışırlar diyor. Ben diyor siz sevaba girin diye söylüyorum diyor. Yoksa diyor ben çağırırım cinleri diyor, cinler de yapar diyor. Aynen böyle. Şimdi bizim ara sıra videosunu yaptığımız sesi güzel abimiz var ya, sonradan sakallı. Sonradan sakallı, sesi güzel. Gitmiş orada tabii video çekmişler. Bu videoda viral oldu. Her yerde var. Tabii otomatikman arkadaşlar bana da yollamışlar dostlar. Mahmut abi bak ne diyor. Nasıl yardım istenir? Yardım istemenin usulünü öğretiyor adam.
Çok ilginç. İşte böyle para istenir. Parayı böyle isteyeceksiniz. Ne kadar rahatlar. Hem diyor ihtiyaçları yok, hem diyor mutlaka verelim 3-5. Hem diyor onlar nasıl olsa bulurlar, hem diyor biz verelim. Buyurun dostlar. Bakın şu anda en çok seyredilen videolar arasındadır. Menzil o kasalarındaki paranın harcaması zaten mümkün değil çünkü eksilmiyor. Sürekli artıyor. Artarak devam ediyor o para. Tabii devlet bu konuda ne der? Bizi ilgilendirmiyor. Biz sadece işin ilmi boyutuna bakıyoruz. Adamlar bu paraları nasıl topluyorlar ya da niye topluyorlar? Buyurun hep beraber dinleyelim dostlar. Bakın ne diyor.
Tamam, bu zatın kölesiyiz, tamam kabul ama hepimizin
Bak bu zatın kölesiyiz. Şimdi kölelik İslam'la kalktı mı zannediyorsunuz? Mecazen mi söylüyor zannediyorsunuz? Adam samimi samimi. Diyor biz bu zatın kölesiyiz diyor. Ya işte kula kulluk nedir? Allah rızası için yapılınca başkasına köle olabiliyor musunuz? Ne kadar adam mutlu. Yani bunu böyle övünerek söylüyor. Tamam diyor, biz onun kuluyuz diyor. Bakın tekrar baştan alalım.
Tamam, bu zatın kölesiyiz, tamam kabul ama hepimizin omzunda büyük var. Pantolonuna dikkat et, giydiğin çoraba dikkat et, takkene dikkat et, sakalına dikkat et. Sizi adam edeceğim dedi. Sizi adam edeceğim.
Evet, menzildeki müritleri adam edecek olan ünlü şeyimiz, çaycımız, ben buna çaycı diyorum, ünlü çaycımız söylüyor, sizi adam edeceğim diyor. Niye çaycı dediğimi merak ediyorsanız bunun çay nasıl demlenir videosunu seyredin anlarsınız.
Onlar istemezler ama ben size bir şey söyleyeyim. Menzilde bir cami inşaatı devam ediyor.
Menzildeki cami inşaatı devam ediyormuş. Menzilde cami yok sanki. Arkadaşlar, caminin içindeki avizeyi bir hayal edin. Aydınlatmayı hayal edin bir. Ama cami yetersiz tabii, az. Cami hakikaten yetersiz. Camilerin orada sırt sırta dayanışma içinde olması lazım. Camiler böyle olacak, böyle yan yana, yan yana böyle camiler olması lazım. Bu takvanın işareti.
Size gelip cami inşaatı için para istemezler. İstemeye ihtiyaçları da yok, onu da söyleyeyim.
Duydunuz mu? Size gelip cami için para istemezler diyor. İstemediği ihtiyaçları yok diyor. Yalan söylüyor tabii. Yani yalan söylüyor değil mi? Ben kendi kanaatimi ya da kendi delilimi söyleyeyim. Sabahtan akşama kadar yüzlerce adam İstanbul'da Semerkant dergisi satıyor. Semerkant dergisi. Para toplamaya ne gerek var? Zaten matbaa İhvan'dan, kendi cemaatinden matbaa. O da Allah rızası için basıyor. Yazanlar Allah rızası için yazıyor. Poşetleyen Allah rızası için poşetliyor. Satan Allah rızası için satıyor. Toplanan para cami oluyor Allah rızası için.
Onların iş yapmak için bizim vereceğimize ihtiyaçları yok da bizim adam olmak için onlara bir şeyler vermeye ihtiyacımız var.
Bu adamların adam olması için para vermesi lazım. <laughs> Yani şaka gibi. Kendisi söylüyor. Diyor ki adam olmamız için de bizim vermemiz lazım. Yani bunlar parayla arınıyorlar. Parayı veriyor, günahlarından arınıyor. Ne kadar zenginsen o kadar günah işlemek için potansiyelin olmuş oluyor. Param var kardeşim. Öderiz. Kaç paraysa öderiz. Ya adam olmaları için menzile para vermeleri gerekiyor. Hakikaten adam yani fikri neyse zikri de o zaten. Parayı kazanma sebepleri de o. Fakirsen sakın ha. Sakın ha bir günah işleme. Çünkü zaten paran yok. Adam olmak için onu da veremezsin.
Azı çoğu olmaz. 1 liradır, 3 liradır, 5 liradır.
Azı çoğu olmaz. 1 liradır, 3 liradır, 5 liradır. Ondan sonra 50 milyar dolar. Belki de milyon dolardır. 50 milyon dolar ya da işte 50 milyar dolar. Artık bir 5 var da o 5 mi, 50 mi, 500 mü onu bilmiyorum. Bilinçaltında bir 5 kalmış. Doğrusunu siz yorumlara yazarsınız. Damlaya damlaya göl oluyor. Müritler 1 lira, 3 lira, 5 lira damlatıyorlar. Toplam kasa bilmem kaç milyar dolar. Ondan sonra ne oluyor? Bir kitabına uyan var, bir de kitabına uyduran var. Bir anda bir tane şeyh mitoz bölünmeyle üçe bölünüyor ve üçü de aynı kalitede, aynı yetkide, düşünebiliyor musunuz? Ne kadar güzel çözüm. Para var, huzur var. Bu kadar basit. Hiçbir sıkıntı yok. Herkes gidiyor, kendi şeyhini seçiyor. İşte ben büyük oğlu, sen ortancı oğlu, sen de küçük oğlu. Ayrılıyoruz güzelce. Ondan sonra üçüne birden gidip tövbe alabiliyorlar. Daha halen tövbeyi anlatmaya, tartışmaya gerek var mı?
Günahlarından dolayı Allah'a yüzü olmayanlar araya zengini koyuyorlar. Çünkü Allah zenginleri seviyor. Zengin, hali vakti yerinde olan hocaları onun yerine Allah'ım affet bunu diyor. Bu diyor biliyorsun bu diyor işte cahil. Benim hatırım için affet diyor. Ben diyor senin için büyük camiler yaptıracağım diyor. Ben büyük camiler yaptıracağım için diyor sen de benim hatırımı onu affet diyor. O da Allah'ı razı etmek için büyük büyük camiler yaptırıyor. Allah da onu kırmıyor, müritlerini affediyor. Böyle bir şey düşünüyorlar. Yani kibrit kutusu içinde cenneti geçirecekler, cebinde cenneti geçirecekler. Kapıda duracak, müritlerim içeri girmeden ben girmiyorum diyecekler. İşin ilginç tarafı, okulları ne? Siz Mısır Ezher mezunu mu zannediyorsunuz? Adam yüzüne bakar bakmaz çarpılıp yere düşüyor. Ezher'de adama öyle bir elektrik vermiyorlar. Emin olun dostlar. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle konu basit, inşallah anlamışsınızdır.